Bazı ürünler iyi oldukları için değil, oluşturdukları algının bir sonucu olarak tercih edilir. Samsung Galaxy S24 FE modelini bu tanıma uyan bir telefon olarak görüyorum. Çünkü aslında bu telefona üst seviye bir telefon demek bence doğru bir tabir değil. S24 FE Samsung dünyası içerisinde orta segment denebilecek bir paraya üst seviyeden özellikler çalabilen bir telefon olarak dikkat çekiyor. Bu çerçeve içerisinde değerlendirildiğinde alınabilecek en mantıklı ürünlerden biri olarak görüyorum. Samsung Galaxy S24 FE LTPO teknolojisi barındıran Full HD Plus Dinamik AMOLED 2X ekranı, biraz kırpılmış ama performanslı Exynos 2400e işlemcisi, S24 ailesinin yapısından gelen üst seviye kamera özellikleri, 4700 mAh pil kapasitesi ve polemiklere konu olan 128 GB UFS 3.1 standardında depolama alanı bulunuyor. Ayrıca IP68 suya toza dayanıklılık, 7 yıl yazılım güncellemesi sözüyle birlikte geliyor. Bünyesinde eSIM, kablosuz şarj, USB 3 portu gibi ek özellikler yer alıyor. İncelemesinde daha detaylı konuşmak üzere, hoşçakalın.